Şimdi de sizleri Kütahya'nın Emet ilçesine götürmek istiyoruz. Emet aslında küçük bir yerleşim birimi. Ancak yarattığı ekonomik değer her yıl yaklaşık yüz milyonlarca doları buluyor. Çünkü Emet'te bor madeni çıkarılıyor. Ancak Emetliler bununla yetinmek istemiyor. Turizmi de bor madeninin yanına ekleme gayreti gösteriyorlar ve atılan ilk adımlar son derece başarılı. Kütahya'nın Emet ilçesi bor zengini. Ama bor madeni Emetlileri zengin etmiyor. Hal böyle olunca Emetliler de geleceği turizmde arıyor. Zira termal kaynakları, organik ürünleri ve renkli geleneksel yaşantı ile turizme yönelik potansiyel yüksek. Özellikle kaplıca kavramını termal turizme dönüştüren Emet, yörenin en büyük tesislerine sahip. Sana iyi geliyor mu burası, sular?
Çok iyi geliyor.
Sizce iyi geliyor mu?
Evet, özellikle bu açık havuz çok iyi geliyor. Kapalı hamamlar kafasındaki rahatsızlığından dolayı, basınçtan dolayı iyi gelmiyor. Ama bu açık havuz on bir on iki yıldan beri geliyoruz. Fizik öğretmenlerinin beyanına göre bir yıllık tedavisine karşılık geliyor buranın on bir günlüğü. O şekilde bir faydası olduğuna ben inanıyorum babası olarak.
Mesela ilk geldiğinizde durumu nasıldı, fiziksel yetenekleri? Şimdi, Şimdi buradan sonra nasıl oldu?
Hı, o zaman eli bu şekilde tamamen dönüktü. Şimdi yavaş yavaş bir açılma var.
Açılma var.
Buranın tedavisinden sonra. Ayak da aynı şekilde aksama vardı. Ee, işte ayağının topuğunu ben fizik hareketi falan yaptırıyorum. Gerdirme falan yaptırıyorum. İlk günde bir bağırma oluyor, acıma oluyor. üç dört gün sonra burada kaldı mı tamamen bir yumuşama refleksi var.
Özel kür banyoları, tedavi amaçlı banyolar ve zayıflama kürleri. Bir de organik yiyecekler.
Hamam ve kaplıca olayını artık termal olarak değiştiriyoruz. Yani hamamcılıktan kurtuluyor. Gerçekten tatil yapılabilecek, tedavi olabilecek ve en az on beş yirmi gün, yirmi bir gün tesiste kalabilecek, kaldığı süre içerisinde her gün başka bir aktivitenin yaşandığı, e, güzellikler olan güzel tesislerimiz var.
Örneğin Emet'te, Kütahya'da her gün ne yapabilir? Şöyle en azından birkaç gün.
Bir gün yosun havuzundan yararlanabilirler. Bir gün e, diğer bir termal havuzdan yararlanabilirler. Bir gün açık havuzdan yararlanabilirler. Bir gün kapalı havuzdan yararlanabilirler. Ayrıca e, masaj ünitelerimiz var. E, burada da her türlü masaj arkadaşlarımız tarafından yapılmakta. Ayrıca ruh sağlığı ile ilgili, beden sağlığı ile ilgili detoks uygulamaları yapılmakta ki şu günlerde başladı bu. E, bu detoks uygulamalarıyla e, zayıflama kürleri yapılmakta. Algaform dediğimiz e, yeni bir zayıflama sistemi, zayıflama tekniği başladı.
Yakın zamana kadar arsenik karışan içme suyu nedeniyle sıkıntı çeken Emet artık temiz içme suyuna da kavuşmuş durumda.
Emet'imiz termalde de biz varız. Çünkü biz varız diyoruz. Kütahya'mızın e, en iyi termali bizde olduğunu inanıyoruz. Bizde iddiamız da var. Çünkü ilk ve tek beş yıldızlı otel. Kütahya'nın ilk ve tek beş yıldızlı oteli Emet'te var şu anda. Evet. Şimdi bu arada dünyanın en önemli borik asit fabrikası, dünyada ikincisi Emet'te var. yüz bin ton yıllık kapasitesi şu an faaliyette. İkinci yüz bin ton yıllık fabrikası önümüzdeki sene inşallah inşaatı bitecek. Yani devreye girecek. Yani iki yüz bin ton yıllık borik asit fabrikası olacak. Bu üçüncüsü gelecek, dördüncüsü gelecek, beşincisi gelecek. Dünyanın borik asit merkezi de Emet olacak. Türkiye'nin değil, dünyanın borik asit merkezi de Emet olacak. Termal turizmiyle, boruyla, üniversitesiyle ve diğer yapılarıyla Emet, Türkiye'nin ekonomisinde, Kütahya'nın değil, Türkiye'nin ekonomisinde de biz de varız diyecek.
Tarihi geçmişi Friglere kadar uzanan Emet, geleneksel giysileriyle pek çok yarışmadan ödülle dönmüş. Bu elbiseler nedir bunların hikayesi?
Bu elbiseler bizim bölgesel elbiselerimiz. Her genç kızın olmazsa olmazı. Her genç kız da Kütahya'da, Emet'te bilhassa ilçemizde. Bunları biz Halk Eğitim Merkezi olarak her sene işleyerek kızlara birer tane kazandırıyoruz. Aynı zamanda da Türkiye genelinde yapılan yarışmalara katılarak derecelerimiz var.
Nedir bunların, bu elbiselerin ismi ne?
Bu elbiselerin, bu elbiseler bölgesel elbiseler olup üç etek tabir ederiz biz bölgemizde.
Özelliği ne?
E, etekleri üç parçadır. İçinde şalvarı, üstünde gömleği, başında da e, tülbendi, iğne oyalı ki yaban atılır bir şey değil, ipektir oyaların şeysi, işlenmesi.
Emet'te geleneksel lezzetlerin başında kebap geliyor. Yöreye özgü şekilde pişirilip servisi yapılıyor. Emet ismi bor madeni ile özdeş. Ama kimse bununla yetinmek istemiyor. Başta termal kaynakları olmak üzere turizmden de fayda bekleniyor. Tesisler ve sahip olunan kaynaklar da bu beklentiyi güçlendiriyor.